Jandarma bekleyen mekteplere hocalar girip çıkabildi mi şimdiye kadar? Bu çocukları hocalar, din hocaları, müftüler, vaizler mi okuttu böyle oldu? Hayır, siz okuttunuz. Siz dediniz ki biz mekteplere Kur'an-ı Kerim'i sokmayacağız, yükseleceğiz, aya çıkacağız dediniz. Palavranız boş çıktı, bomboş çıktı. Bir şey kazanamadınız. En sonunda mektepleri açabilmek için jandarmayı diktiniz kapısına, utanmadınız. Ne eğitim sistemi bu? Hangi mektepten bahsediyorsunuz? Siz bu neslin yetiştirilmesinde hocaları, müftileri, vaizleri suçlandırabilir misiniz? Kimsenin hakkı yok İslam'ı suçlandırmaya. Kimsenin hakkı yok bu kürsülerde konuşan hocalara bir şey söylemeye. Söz sahibi değil ki hocalar. Bunları iyi tespit ediniz. En ufak bir hileye aldanmayınız kardeşlerim. Allah aşkına sizi Kur'an'a ve Kur'an çizgisine davet ediyorum. Benim başka bir felsefem, benim başka bir davam, benim başka bir siyasi gayretim ve gayem yok. Şurada bir Kur'an-ı Kerim var, ben bunun kulu kölesiyim, sizi bu davaya çağırıyorum. Başka bir şey yapmıyoruz zaten. Evet, bir Londra özlemi içinde çırpınanlar, Londra'nın kumarhanelerini Türkiye'ye taşıdılar ama kimyahanelerini taşıyamadılar. Paris'teki muazzam sanayi sistemlerini getiremediler. Fakat Paris'in seksini ve fuhşunu İstanbul'a getirdiler. Ve buna medeniyet seviyesi diyorlar. Çağdaş medeniyet diyorlar. Bu kelimelere aldanıyor muyuz zannediyorlar. Ve hiç kimse bu milleti Allah'ın lütfu inayetiyle yaklaşan 1400. Hicri yıl hürmetine Müslümanlar görünürde bir şey olmasa bile alttan alta, derinden derine öyle bir uyanacaklar, baharın cemresiyle, suya düşen cemreyle, toprağa düşen cemreyle, havaya düşen cemreyle nasıl çayırlar ve çiçekler kaynıyorsa, bir gün gelecek İslam bahar kaynayışı gibi kaynayıp Türkiye'ye bütünüyle İslam hakim olacaktır. Henüz cemreler düşmedi. İslam kayıtsız şartsız şu mukaddes topraklara, şu şehit topraklarına, Ulubatlı Hasan'ın toprağına, Fatih Sultan'ın toprağına İslam hakim olacaktır inşallah Teala. Ödleri pat, gazinocuların, meyhanecilerin, kumarhanecilerin, diskotekçilerin, şantözlerin, dansözlerin ödü patlıyor bu gelişmeden ve İslami uyanmadan.
Siz Müslümanları ölmüş mü zannediyorsunuz? Siz Müslümanları köle mi zannediyorsunuz? Müslümanın sesi çıkmıyorsa cenaze mi zannediyorsunuz? Meyyit mi zannediyorsunuz? Müslümanın sesi çıkmıyorsa edep ve hayasındandır, sabır-ı sebatındandır, iffet ve namus anlayışındandır. Ama bir gün bu haddi de aşar, bunca rezaletlere rağmen Müslümanları suçlamaya kalkarlarsa, korkunç bir şekilde cezalanacaklarını bilmeleri lazım gelir. İslam'ın kimseye bir karıştığı var mı? İslam dini devlete müdahale etmiyor, İslam dini mekteplere karışmıyor, İslam dini sokaklara karışamıyor, İslam dini kıza karıya karışamıyor, İslam dini parlamentoya karışamıyor, İslam dini tamamen atılmış, unutulmuş. Kimin suçlamaya ne hakkı var? Onun için mütemadiyen çağdaş medeniyet diye Avrupa'nın rezaletlerini, festivallerini, faşinklerini, defilelerini ve güzellik kraliçeleri seçimlerini getirdiler. Avrupa güzellik kraliçesi seçimine Türkiye çıplak bir kadın göndermezse medeni olamıyormuş. Vay utanmaz oğlu utanmazlar. Medeniyet bu mu demek? Çağdaş medeniyet bunu mu anlıyorsunuz? Yani Türkiye Avrupa güzellik kraliçesi seçimine çırçıplak soyduğu zavallı masum bir kız çocuğunu göndermezse medeni olamıyor mu? Ne korkunç bir iftira görüyor musunuz? Yani Türkiye'de diskotekler açılmasa çırılçıplak kadınlarla erkekler birbirine sarhoş sarhoş sarılıp sabahlara kadar kızıl bir ışık altında, kırmızı lambaların ve ampullerin altında zina etmese, dans etmese medeni olamıyor mu Türkiye? Bu zihniyet yıkılacak. Bu zihniyeti müdafaa eden bütün basın, matbuat iflas edecek. Müslüman uyanacak. Müslüman bu çağdaş medeniyet yalanını anlayacak. Çabuk kavrayacak inşallah Teala. Bahar mevsimi gelecek. İslam'ın da baharı var. İslam'ın da baharı var. Müslümanlar çok aldatıldı, çok atlatıldı. Ama bunun bir sınırı olacak tabii. Bir takım palavralarla televizyon ekranlarına çıkıp da bilmem ne profesörü çağdaş medeniyet seviyesine kavuşuyoruz gibi laflar atmasına bu millet inanmayacak. Ve aldanmayacak inşallah Teala. Aziz kardeşlerim, Orta Doğu'nun böyle bir Paris'i vardı, içinde Müslümanlar da, yarısından çoğu Müslümandı. Lübnan'ın baş şehri Beyrut. Dünyanın en büyük kumarhaneleri Beyrut'taydı. Dünyanın en büyük kumarhaneleri Beyrut. Orta Doğu'nun Paris'i filan demişler. Dünyanın en büyük dansözleri ve şantözleri, fuhuş yapan karıları Beyrut'ta toplanmıştı. Nüfusunun yarısından çoğu da Müslümandı. Ses çıkarmadılar. Sesleri çıkmadı oradaki Müslümanların. Müdahale edemediler. Bu rezalet yuvalarına karşı çıkamadılar. En sonunda bombalarla ve silahlarla, iç harpleriyle, iç çatışmalarıyla Beyrut dünyanın bir viranesi, yıkık bir harabesi haline geldi. Başlarına yıkıldı Beyrut onların. Görmüyor musunuz? İbret almıyor musunuz? Lübnan ne hale geldi? Bir takım saçma sapan isimler, sağcı Hristiyanlar, solcu Müslüman, şu rezaletlere bakın. Sağcı Hristiyanlar, solcu Müslümanlar, dünyanın en büyük yalanlarıyla Cenab-ı Hak başlarına yıktı Lübnan'ı, yıktı Beyrut'u, perişan etti. Rezil rüsvay oldular. Siz misiniz bu kumarhanelere seyirci olan? Siz misiniz bu zina evlerine, fuhuş evlerine müşteri olan? Siz misiniz ses ve çıkartmayan? Siz misiniz emri bil maruf? Siz misiniz ses ve çıkartmayan? Siz misiniz emri bil marufu terk eden? Siz misiniz nehy-i münkeri terk eden? Efendiler, İslam hayatını müdafaa etmeyen insan, emri bil marufu terk etmiş olmasından dolayı, yeryüzünün en hayırlı ve faziletli ümmeti olmak şerefini kaybeder. Hepiniz biliyorsunuz, Kur'an-ı Mübin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ümmetine yeryüzüne gelmiş ve geçmiş bütün ümmetlerin en hayırlısı diye hitap ediyor. Ümmeti Muhammed yeryüzünde diğer ümmetlerin en hayırlısıdır. Hazreti Musa'nın ümmetinden çok hayırlı. Hazreti İsa'nın ümmetinden çok hayırlı. Bundan başka bir şey konuşamaz. Bu kürsüde Cenab-ı Risalet Meab Efendimizin hadisi şeriflerinden başka bir şey konuşulamaz. Bu kürsüde Evliyaullah'ın sözlerinden, fukahanın, ulemanın, sulahanın sözlerinden başka bir şey konuşulamaz. Burada atmasyon, burada efendim saçma sapan şeyler söylenemez. Bu kürsülerde Allah'ın kitabı konuşur. Allah'ın kitabına saçma sapan diye bir kelime uyduruyorsa zaten onun kalbinde zerre kadar iman olmamıştır. İman yerleşmemiştir onun kalbinde.
Aziz kardeşlerim, Lübnan böyle yıkıldı, mahvoldu gitti, İç harbine sürüklendi, iç harbi. Çünkü oranın Müslümanları korkunç diyeceğim şekilde eğlenceye düşmüşlerdi, şehvete düşmüşlerdi. Ve hiçbir günahı, suçu, vebali olmadan bir kahvehane silahlı haydutlar tarafından taranıyor, insanlar tavuk ölüsü gibi ölüp dökülüyorlar. Kapısının önünde kurşunlanan insanlar, atılan bombayla göz çukurları oyulan, kemikleri etrafa fırlayan insanlar, cinayetler, kavgalar, zulümler, ölümler, isyanlar ve bir ihtilal hazırlığı.